Herkese selam dostlar, bu videoda sizlere günde 5-10 dakika uğraşarak nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Dostlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Siteye açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Benim referans numaram ile kayıt olursanız daha fazla kazanma şansınız oluyor. Sitemizin adı yorumyapparakazan.com. Siteye açıklamadaki linkten kayıt olduktan sonra site bizi böyle bir arayüz ile karşılıyor. Gördüğünüz gibi bir sürü aktif görev sitede mevcuttur. Ve siteye aktif olarak görevler sürekli ekleniyor. Görevleri yapmak çok kolay. Örneğin bir göreve tıklıyoruz. Daha sonra görev açıklamasını okuyoruz. Bu görev Trendyol'da bir ürüne yorumsuz 5 yıldız verme görevidir. Görev linkine basıyoruz, bizi yapacağımız siteye aktarıyor. Görevimiz olan yorumsuz olarak 5 yıldızımızı veriyoruz ve ekran görüntüsü alıyoruz. Sonra sitedeki görevi kanıtla kısmında bulunan, görevi yaptığınıza dair bir resim seçiniz yazan yere ekran görüntüsü aldığımız fotoğrafı atıyoruz. Görev açıklamasına ise, görevi yaptığımız hesabın adını yazıyoruz ve kanıt göndere basıyoruz. Görev onaylandıktan sonra para bakiyemize eklenmiş oluyor. Ayrıca sitede link kısaltarak ve başka siteleri ziyaret ederek de para kazanabiliyoruz. Tamamladığınız görevleri sol tarafta bulunan görevlerim sekmesinden onaylanmış mı diye kontrol edebilirsiniz. Bu arada sitede bulunan destek bölümünden yeni destek talebi oluşturabilir, her türlü istek, görüş veya şikayetlerinizi yazabilirsiniz. Siteden paramızı çekebilmek için en az 20 TL olması lazım. 20 TL'de yapmak çok basit. Gördüğünüz gibi sitede birçok farklı bankadan hesabımıza paramızı çekebiliyoruz. Site kesinlikle güvenilirdir. Daha önce para çeken arkadaşlarım oldu. Ayrıca siteye belirli ücret karşılığında siz de görev ekleyebilirsiniz. Böylece sosyal medya etkileşimlerinizi doğal olarak arttırabilirsiniz. Dostlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Daha fazla bu tarz video için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videonun ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.